Bugün Pelin evde olduğu için ilk defa balkonda kahvaltı yapıyoruz değil mi kızlar?
Herkese günaydın arkadaşlar. Evet.
Şimdi ben peçete de alayım. Görüşürüz.
Anne açmamı verir misin?
Tamam, vereceğim. Dur kızım dur Pelin ya. Bugün sınav olduğu için okul genelinde arkadaşlar Pelin okula gitmedi.
Sınav yok ki.
Sınav varmış, benim haberim yok. Baban söyledi. Bize de dedi öğretmen sınav var diyor okulda. Sınavda görevliymiş.
Evet.
Peki niye sınav yok diyorsun?
Biz sınav sandım. Biz yapacağız sandım.
Al 3 salamını.
Bir de bazı arkadaşlarım şey
Enisini.
Keşke ben de gitseydim yani.
Pelin biz Çatalca'ya çok gidiyoruz.
PlayStation 5'te.
Bir oyun için 180 lira vermem yani. Biraz da esiyor ama inşallah kardeşin hasta olmaz. Değil mi Yağmurcuğum? Benim Yağmur'um çok acıkmış.
Hiçbir zaman hasta olmadı ki. Eline sağlık anne, hepimize afiyet olsun.
O şeker hastası olduğu için hemen üşüyor. Biraz simit de yedireceğiz bugün.
Eline sağlık anne, hepimize afiyet olsun.
Sağ ol.
Aa!
Hadi yiyin bakalım. Güzel güzel yiyoruz, tamam mı? Hızlı yemiyoruz bak, yavaş yavaş Pelin. Hemen kalkmıyor sofradan, tamam mı Yağmur?
Eline sağlık, ben doydum. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.